Merhaba sevgili dostlar. Gören Otogaz ailesi olarak hepinize sevgiler, saygılar sunarız. L P G montajlarımız, L P G işçiliklerimiz hız kesmeden devam ediyor. Görmüş olduğunuz iki bin yirmi model bir dört motora sahip Kia Stonic aracımıza daha önceden L P G montajı yaptık. Dursun abimiz de bizlere bin kilometre bakımı için geldi. Şimdi sizlere Dursun abinin, e, L P G'li olan aracıyla yaşadığı deneyimleri aktarmasını rica edeceğiz. Dursun abim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, aracınızın L P G dönüşümü bizim tarafımızdan yapıldı. L P G dönüşümünde kullandığınız süre zarfı içerisinde herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı ya da, e, yaptığımız L P G dönüşümünü nasıl değerlendirirsiniz, aktarırsanız seviniriz.
Evet, herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ee, tasarruf olarak da yüzde kırk yüzde elli civarında bir tasarruf sağladı. bir dört motora çok uyumlu bu L P G olayı.
Evet.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Tamamdır. Yani, e, herhangi bir arıza vesaire bir şey yok. Normal sadece periyodik olarak bin kilometre bakımına geldiniz.
Evet.
Tamamdır. Peki buradan sizin gibi yeni Kia Stonic aracını satın alacak değerli, e, müşterilerimize ya da dostlarımıza Gören Otogaz'ı L P G dönüşümü için önerir misiniz?
Evet. Tabii ki mutlaka öneririm. Gelmelerini isterim. Memnun kalacaklardır.
Hı hı.
Ben memnun kaldım.
Tamamdır. Peki servis çalışanlarımızın size karşı yaklaşımları nasıldı?
Arkadaşların hepsi iyi, sıcakkanlı, iyi davrandılar. Herhangi bir sıkıntı yok. Memnunum.
Tamamdır. L P G'li aracınızda size keyifli ve ekonomik sürüşler dileriz.
Teşekkür ederim.
Siz değerli takipçilerimize de sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Hoşça kalın.